Magazin dünyasında haber bitmiyor. İşte haftanın gelişmelerinden sizler için derlediklerimiz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında düzenlenen etkinliğe ünlü isimler ve onların birbirinden sevimli çocukları damgasını vurdu. Pelin Akil etkinliğe eşi Anıl Altan, ikiz kızları Alin ve Lina ile geldi. Mikrofonumuz kızların çok dikkatini çekti.
Merhaba, çok iyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Güzel bir bayram. Çocuklarla dışarı çıktınız.
Evet.
Nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Zaten yani festivali çocuklar çok sever. Biz de onlarla birlikte eğleniyoruz. Şimdi geldik bakalım.
Onlara soralım. Nasıl geçiyor gününüz? Mutlu musun? Sen?
Şimdi pamuk şeker yemek istiyorlar ama çok sıra var.
Evet, bayağı bir kalabalık.
Pamuk şeker değil, dondurma.
Tamam, dondurma nerede bakalım.
Pelin Akil kızlarla tatil planları yapmaya başlamış.
Yaz geldi, işte planlar yapmaya başladık. Çocuklarla ne yapabiliriz falan diye düşünüyoruz. Öyle.
Tatil istiyor musunuz?
Nasıl bir tatil istiyorsunuz? Nasıl bir tatil? Yaz tatili olsun.
Nereye gitmek istiyorsun?
Nereye gidelim? Nereye gidelim tatilde?
Şu an dondurmayı istiyorlar. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Dondurma yiyebileceğimiz yerlere. Hadi bakalım.
Çok teşekkürler.
Uzun süredir boşanacakları konuşulan Pelin Akil ve Anıl Altan çifti etkinlik boyunca birlikte kızlarının yanında vakit geçirdi. Müge Boz kendisine tıpatıp benzeyen kızı Vina ile etkinlikteydi. Yaz yaklaşmışken ailecek tatil planları da yapmaya başlamışlar.
Tatil planlarımız var ee, ama daha kesin böyle net değil. İşte hem Türkiye'de olacağız hem yurt dışında olacağız. Tamam bebe bebeğim, koydum.
Sen nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Özledin mi tatili? Tatile gitmek istiyor musun?
Evet.
Nasıl bir tatil istiyorsun?
Bilmiyorum.
Onu anne babaya bırak.
Aynen.
Çok teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Aslıhan Doğan Turan etkinliğe oğulları Asil Aslan ve Hamza Arda ile geldi. Çocuklar maç yapıyor. Peki anne Aslıhan Doğan Turan bu mücadelede kimin tarafında?
Valla hiç kimseyi tutmuyorum bu durumda, nasıl birini tutayım? Öyle izliyorum bakalım.
Nasıl, hangisi babaya daha çeker, yetenekli?
İkisi de yetenekli.
Ama Hamza birazcık daha meraklı.
Öyle mi?
Evet, Hamza birazcık daha futbola meraklı. Asil e, o da izliyor ama Hamza kadar değil. Hamza bu ara bayağı futbol sadece.
Evet. Bayram bugün çocuklarla dışarıdasınız. Nasıl geçiyor?
Vallahi çok eğlenceli. Ee, Sevgili Buse'nin muhteşem bir organizasyonu. Çok da kalabalık. Yeni geldik. Vallahi çok güzel, havada güzel şansımıza. Çok güzel geçiyor.
Maçı küçük kardeş olan Asil Aslan kazanıyormuş.
üç sıfır.
Sen mi?
Ben önde, evet, ben kazanıyorum.
Oo. Niye? Ne oldu? Niye yeniliyorsun?
Sıfır.
Sıfır mısın?
Gol
Dört oldu. Dört oldu. Dün Galatasaray şampiyon oldu. İzledin mi?
E, izleyemedim çünkü çok uykum geldi.
Hazal Kaya, oğlu Fikret Ali ve kızı Leyla Süreyya ile etkinliğe gelen isimlerdendi. Çocuklarıyla çok eğleniyormuş güzel oyuncu.
Oğlumu, kızımı eğlenmeye getirdim.
Nasıl yorucu oluyor mu büyüdükçe biraz daha?
Yok ya, bilmiyorum, ben seviyorum. <laughs> Ben çok eğleniyorum onlarla. Onların benimle eğlendiğinden çok. O yüzden keyfim yerinde yani.
Hazal Kaya bir dönem verdiği kilolarla çok konuşulmuştu. Uzun süredir görmediğimiz güzel oyuncu bize daha da zayıflamış gibi geldi.
Aa, bilmem, zayıflamıştım zaten ya.
Bayağı bir ama uzun zaman görmeyince aynen.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun. Evet evet o yüzden.
Beğendiniz beni diye anlıyorum. Çok teşekkür <laughs> ederim.
Kıvanç Tatlıtuğ yüzünü çok göstermediği oğlu Kurtefe ile etkinlikteydi. Baba oğul etkinlikleri böyle izledi. Yüzü bu kadar net ilk kez görüntülenen sevimli Kurtefe, babası Kıvanç Tatlıtuğ'a olan tıpatıp benzerliğiyle dikkat çekti. Kıvanç Tatlıtuğ, oğlu Kurtefe ile kameralar karşısında ilk kez röportaj verdi.
Selamlar. Daha sonra biliyorsunuz benim şeyi.
Özge Özpirinçci'nin eşi Burak Yaman Türk, kızları Mercan'la birlikte etkinlikte Kıvanç Tatlıtuğ ve oğlu Kurtefe ile birlikte vakit geçirdi. Bu görüntülerin ardından Kıvanç Tatlıtuğ, oğlu Kurtefe ile spordan paylaşımlar yaptı. Yakışıklı oyuncu ağırlık çalıştığı esnada oğlu Kurtefe'nin bisiklet sürdüğü anları yayınladı.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Kıvanç Tatlıtuğ ardından oğlu Kurtefe ile boks ringinde oynadığı anları yayınladı. Baba oğlun bu eğlenceli anlarına sosyal medyada beğeni yağdı.
Da geçmişin tokat izleri Anlat. Ve ellerimde kara kalem, kara gözüm seyirde, yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcu. Mağlubum yaradan Allah'ım, gençliğime mahcup.
Seda Bakan, son projede harcattın kendini yorumuyla Hadise'yi eleştiren yorumu beğenmiş ve bu hamlenin ikisinin arasının açılmasına neden olduğu iddia edilmişti.
Seda Bakan konuyla ilgili seri like'a bağladım herhalde elim çarpmıştır diyerek yapılan yorumu bilerek beğenmediğini ifade etmişti. Geçtiğimiz günlerde Seda Bakan'ın sosyal medya hesabından önce Tuğba Büyüküstün, sonra Hadise, sıradaki hangi dizi arkadaşınızı kurban olarak seçtiniz yorumunu beğenmesi dikkat çekmişti. Sosyal medyada çok konuşulan bu olayın ardından hesabına başka birilerinin girdiğini söyleyen Bakan bu ekran görüntüsünü paylaşarak hesabına birilerinin girdiğini öne sürdü. Hemen ardından avukatı da benzer bir açıklama yaptı ve suç duyurusunda bulunacaklarını duyurdu. Bu açıklamaların ardından Hadise ve Seda Bakan'ın barışıp barışmayacakları merak konusu oldu. Kenan Doğulu, Vay Be albümünde yer alan favori parçalarından Yapma'ya yapay zeka destekli klip çekti.
Yapma, yapma, yap. Beni hiç tanımıyormuşsun gibi davranma. Nelere üzülürüm, savaşırım en iyi kim biliyor niyetimi. Şüphen mi var?
Kenan Doğulu'nun Yapma şarkısının klibindeki karakter devamlılığı, klon karakter uyumunun en üst düzeyde sağlanması ve tüm sürecin sinematografik bir dille izleyiciye sunulması, klibi bugüne kadar gerçekleştirilen yapay zeka temelli projelerden ayıran en önemli özellikler oldu.
Yapma, yapma, yap. Bana yapma, yap. Kızma, kızma, kız. Seni duymuyorum sanıp da bana susma.
Şevval Sam Kıbrıs'ta sevenleriyle buluştu. Ünlü sanatçı uzun bir sürenin ardından bir imaj değişikliğine gitmiş ve saçını kısacık kestirmişti. Şevval Sam kısa saçına artık alıştığını söyledi.
Şimdi bu kısa saçın tadını çıkarıyorum. Alıştım.
Geri dönüşler. Alıştık mı? Yazın böyle miyiz?
Maalesef çok alıştım <laughs> ama bir süre böyle, Yavaş yavaş uzayacak, her aşamasının tadını çıkarmayı düşünüyorum.
Ya da uzun bir süre mi böyleyiz?
Şevval Sam yeni müzik çalışmalarından bahsetti.
Bir arada deprem oldu, işte tatsız tatsız e, hadiseler oldu. Maalesef biz e, ta Ekim-Kasım gibi çektiğimiz bir klip vardı. Onu yayınlayamamıştık aslında. Yani zamanı değildi. Haklı olarak hiçbirimizin keyfi yoktu. Ama yakın zamanda onu yayınladık. May klibi. Bu da e, dijitalde olmayan, sadece plakta olan, ona klip çekmiştik. Onu yayınladık. Şimdi ben orada başka bir şarkıya, bir anonim şarkıya söz yazdım. Onun heyecanı içerisindeyim.
Şevval Sam geçtiğimiz haftalarda yakın arkadaşı Eda Ece ile birlikte Galatasaray basketbol takımının şampiyonluk maçını izlemek için Atina'ya gitmişti.
Atina'dayım, ne olur gel, lütfen gel falan demişti. Hani beraber vakit geçirmeyi biz özledik aslında, birbirimizi çok seven iki insan olarak.
Hı hı.
Biz daha önce de başka tatiller yapmıştık.
Evet, kız kıza meşhur o tatil.
Evet, bunu da bir fırsat olarak gördüm. Ee, çok öncesinden planladık ve onu yalnız bırakmak istemedim. Tabii ki hani şampiyon olsalardı coşku daha büyük olacaktı ama bence yine de ikincilikte iyi bir, büyük bir başarıydı.
Evet.
Bazen hani şanssız dönemler olur. Hani ne yaparsanız olmaz ya da ne yaparsanız olur. Onlar iyi oynadılar ama o sonuca ulaşamadılar. Bence yine de büyük bir başarıydı. Güzel de bir deneyimdi bizim için.
Şevval Sam yakın arkadaşı Eda Ece'nin minik kızı Mina İpek'in manevi teyzesi aynı zamanda. Peki nasıl gidiyor teyzelik?
Bu yoğunlukta vallahi göremedim.
Büyüyor mu?
Ona yurt dışına gitmiştim. Ona çok tatlı bir elbise aldım. Böyle şapkalı maplıkalı yazlık. Ee, onu bile vermeye fırsatım olmamıştı. Şimdi bu hafta onu vereceğim.
Bu yaz peki Bodrum'da yine bir bir araya gelme olur mu?
Eğer vakit bulabilirsem kesin gideceğim.
Eve gidersen dua edin diyorsunuz.
Yani evet. Ama e, tabii ki dinlenme fırsatım olacak. Bu Bodrum olur, başka bir yer olur. <laughs> Adres vermeyeyim.
Göreceğiz diyelim.
Sohbet sonrası sahneye çıkan Şevval Sam eşsiz sesiyle kulaklara, püsküllü bordo rengi şık sahne kıyafetiyle de gözlere hitap etti. Haluk Levent de Kıbrıs'ta sahne alan isimlerdendi. Ünlü şarkıcı sahnelerine olan yoğun ilgisiyle ilgili bakın neler söyledi.
Vallahi şımartıyorlar gerçekten. Ee, bu kadar sevgi bazen insanı şımartır. İçeriye baktım, çok coşkulu bir kalabalık. Ee, bazen şey oluyor, dün ben Ağrı'da konser vardı. Evet. Ağrı'daki konserden bambaşka bir kitle, öğrenciler, halktan kitle, burada bambaşka bir kitle. Neyse ki her tarafta ayrı ayrı kitlelerle buluşma fırsatı alıyorum bu sahneler dolayısıyla ve çok mutlu oluyorum. Sürekli e, konserlerde e, galiba samimi görüyorlar. Şarkılarla beraber hikayelerimizi samimi buluyorlar. Galiba ondan.
Haluk Levent kısa bir süre sonra yeni bir şarkı yayınlayacağının müjdesini verdi.
Galiba Haziran on ya da on beşte klibi bitmiş olur. İnanıyorum güzel bir cover olacak. Türkiye'de çok sanatçı var ve herkesin birçok şarkısı Z kuşağı dediğimiz çocuklar tarafından da dinleniyor. Ee, tabii aslında moda bir şarkı e, Sirkülasyonda değilim. Anadolu rock müziği de moda değil. E, moda da hiç olmayacak. Keşke zaten olmasın. E, o tatları barındırmak ve o tatları gençlerle buluşturmak gerçekten bizim için çok keyifli.
Sohbet sonrası sahneye geçen Haluk Levent, güçlü sesi ve sevilen şarkılarıyla kendisini dinlemeye gelenlere unutulmaz bir gece yaşattı. Kıbrıs'ta sahne alan bir diğer isim Hadise'ydi. Güzel şarkıcı sahneye kırmızı göz alıcı bir kostümle çıktı. Püsküllü çizmeleriyle göz kamaştırdı. Hadise, eşsiz sesi ve dans performanslarıyla izleyicisinden tam not aldı.
Çok mu zor, çok mu imkansız sen de ya, ben de vicdansız. İnsan aşksız olmaz, aşk insansız. Mutluluk yok, feryat isyansız. Çok mu zor, çok mu imkansız sen de ya, ben de vicdansız. İnsan aşksız olmaz, aşk insansız. Mutluluk yok, feryat isyansız.
Hadise enerjik sahne performansıyla eğlenceyi doruk noktasına çıkarttı.
Yandan çıkan o geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o.